Efendim bir tanem.
Yavrum bu Sare ne yapmaya çalışıyor?
Nasıl yani, ne yapmaya çalışıyor?
Bana bir tane fotoğraf atmış bu. Senin bir şef arkadaşın vardı ya çocukluk, geçen yemek yedik. Kaan mı işte? Onunla fotoğrafını atmış bana.
Ne? Bu ne saçmalıyor ya?
Bilmiyorum artık işte altına da yazmış eski sevgililer buluşuyor falan diye. Ne saçma sapan bir hareket bu ya.
Mahir saçmalama, ne eski sevgilisi?
Canımın içi ben saçmalamıyorum. Sare bana atmış fotoğrafı. Sizin aranızda ne işi var onu soruyorum ben.
Ya bizim aramızda değil ki, biz burada karşılaştık. Onlar başka masada annesiyle oturuyor. Bu kız ne yapmaya çalışıyor ya?
Nereden bileyim ne yapmaya çalışıyor? Bir de Sare'yle mi ilgileneceğim? Kız kafayı sıyırdı tabii, kafayı yedi, ne yapacak? Yani bakacağız işte durumlara, vaziyetlere.
Selam! Kadın sesi mi o?
Değil bir tane. Kadın sesi değil yavrum.
Mahir duydum. Ne yapıyorsunuz siz?
Bir şey yapmıyoruz canımın içi. Televizyondan geliyordur o ses.
Oğlum niye kapıyı açmıyorsun ya?
Televizyondan geliyor benim bir tane. Televizyondan.
Mahir kim geldi?
Neden kapıyı açmadınız? Yanlış mı geldi?
Mahir bak kadın sesi duyuyorum diyorum.
Baban geldi yavrum, baban geldi. O yüzden aşağıda oturuyorlar.
Babam mı?
Siz güzel güzel canımın içi eğlenmenize bakın tamam mı? Hiç beni merak etmeyin. Sıkıntı yok, konuşuruz tekrar tamam mı? Öpüyorum seni.
Harika haber.
Kızlar merak etme. Ne iş var lan?
Saçmalama oğlum, dansçı kızlar onlar. Kına ekibi çok eğleneceğiz diyor sana.
Ne fark edecek kınamına ya?
Gel.
Ben burada aşağı mı geleyim ben de aşağı geleyim?
Tabii.
Hadi bakalım.
Kalkın gidiyoruz.
Nereye Canfeza?
Baskına gidiyoruz.
Nereye? Ne baskını?
Mahir'le konuştum demin. Eve kadınlar geldi. Kadın sesi duydum.
Ne?
Aa, benim oğlum yapma.
Yedim Fero seni lan, yedim seni.
Ah Gülşah, inşallah orada değilsin.
Orada, o da orada.
Kesin bir açıklaması vardır canım benim ya. Ay Allah.
Ne oldu Canfeza abi, sıkıntı mı var?
Ne yapıyorsun sen be?
Bak Sare, bu sana son uyarım, kendine gel.
Bu tokadın hesabını vereceksin Canfeza. Göstereceğim ben sana.
Otur, otur, otur. Ne yapıyor? Otur, otur. Otur.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.